Detokslandınız. Şişkinlik ve ödeminizden bir türlü kurtulamıyorsanız bu videoyu geçmeyin. Çünkü şimdi sizinle beraber ödem atıcı bir detoks suyu hazırlıyoruz. Bir tenceremizin içerisine ananas kabuklarımız var. Onları ekliyoruz. 1 adet çubuk tarçın, 3 adet karanfil, hibiskus yaprakları. Yaklaşık 3 litre kadar da su kullanacağım. Şu an bu şekilde gözüküyor. Bunu hemen ocağa alıp birazcık kaynamaya bırakacağım. Şöyle ocağımın altını da açtım. Bakın görüyorsanız rengi hemen nasıl değişti hibiskus yapraklarından dolayı. Şimdi kapatıyorum. Biraz demlensin. Dolduralım. İnanılmaz iyi kokuyor ama önce şu ananas kabuklarından bir arındıralım suyumuzu. Umarım tek başıma süzebilirim bu arada. <laughs> Daha iyi bir şeyin içine süzeceğim. Böylesi daha iyi. Hadi bakalım. Bismillah. Wow. Şimdi efendim detoks suyumuzu ilave ediyoruz. Şunun rengine bir bak. Ay çok güzel oldu. İşte bu. Bu burada soğusun, sonra dolaba gidecek ve bir hafta boyunca içilecek. Unutmayın, her gün 500 mililitre. Bu arada isteyen içerisine 2-3 yaprak reyhan ekleyebilir. Ben reyhan bulamadım.